Yaptığımız panellerin birinde muhalefetin dış politika söylemiyle iktidarın dış politika söylemi arasında ciddi farklar oluştuğunu söylemiştik. Evet. Ve bu söylemden biraz pratiğe de döküldü aslında muhalefetin yaklaşımı açısından. Kılıçdaroğlu'nun Rus'unu hatırlayalım mesela. Yani tedirgin edici bir dille ve diplomatik üsluptan çok öte elinde belki de kanıt olmadan bir sosyal medya köpüğü oluşturma gayreti vardı orada. Çünkü elinizde hakikaten somut şeyler olsa çıkarsınız, milletle paylaşırsınız. Şimdi burada dış politikada bir tür kaygının oluşmasına sebebiyet verdiğini ben hep söylemiştim. Ya da korkunun, terörle mücadelede mesela böyle bir korkunun. Dolayısıyla senin genel değerlendirmelerini merak ediyorum tabii. Ona ek olarak bir de bu dış politika ayağında seçmen ve sonuçlar bize ne söylüyor?
Şimdi tabii ben de Hamit Hocam'la Nebi Hocam'ın genel değerlendirmelerine katılıyorum. Önemli noktalara vurguda bulundular ama şunu gördük aslında yıllardır Türk siyasetini, Türk seçimlerini takip eden birisi olarak benim geldiğim son nokta şu. Devlet Türk toplumu açısından çok merkezi ve çok kritik bir şey. Yani devleti apayrı bir yere koyuyorlar ve o kadar hani kutsal bir yere koyuyorlar ki bu devleti yönetebilecek kişi, kurum, kimse onu çok önemli ve hassas bir şekilde değerlendiriyorlar ve ele alıyorlar. Tabii ki bunun içle alakalı neticeleri var, dışla alakalı neticeleri var. Yani devlet dediğimizde aslında bir ölçüde kendi Türk toplumunu, Türkiye'yi dışarıda temsil edecek kişi. Yani uluslararası mecrada işte Putin'le, Amerika Birleşik Devletleri lideriyle, Avrupalı liderlerle, Orta Doğu'daki liderlerle müzakere edecek, orada Türkiye'yi temsil edecek güçlü bir figür istiyorlar. Orada da o Batı'nın buyurganlığına veya diğer ülkelerin kendince Türkiye'yi daha düşük bir konuma koyma çabalarına direnebilecek, kendi ulusal onurumuzu muhafaza edebilecek, farklı bir söylem oluşturulabilecek bir yaklaşıma sahip dirayetli bir lider istiyorlar. Yani o Türk bayrağını, Türk devletini temsil eden çok güçlü bir figür, bir lider istiyorlar. Bu açıdan bakıldığında yani Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı'nın temsil ettiği o yaklaşım tarzı aslında Türk devletini güçlü bir şekilde ve uluslararası mecrada kendi yaklaşımlarıyla daha otonom bir şekilde temsil eden bir yaklaşım ortaya koyuyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun dalgalanmalarını biraz Batı'da biraz şişirme, özellikle de Batı medyasında, Batı düşünce kuruluşlarında sanki daha Batı yanlısı bir dalga oluşturulmaya çalışıldı ve o dalganın etkisiyle bence biraz yalpalandı. Yani ilk testini aslında iyi veremedi. Yani doğrudan yaşanan bazı krizi Rusya ile irtibatlandırdı. Elbette orada dış politika açısından net bir pozisyon, net bir tavır aldı. Ancak bu tavrın oluşturabileceği çok ciddi riskler vardı. Türkiye'nin muhatap olduğu işte Suriye meselesinde, Karabağ meselesinde, Ukrayna krizinde, Libya'da birçok noktada Rusya ile aslında biz muhatap oluyoruz. Diğer bir yönüyle işte bu Akkuyu nükleer santrali meselesinde, benzer bir şekilde turizmde, ticarette birçok konuyla Rusya ile muhatap oluyoruz. Yani bu kadar hassas bir noktada, bu kadar girift ilişkilerimiz olduğu bir ülke söz konusu olduğunda bu kadar sorumsuzca bir açıklamanın yapılması aslında Sayın Kılıçdaroğlu'na olumlu değil, tam olumsuz bir. Yani devletin çıkarları burada söz konusu olduğunda siz kendi partinizin, kendi temsil ettiğiniz bu işte siyasi ittifakın çıkarlarını ön plana atarak tavır alabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Dolayısıyla yani burada devletin çıkarları, toplumun genelinin çıkarlarıyla siyasetçinin, siyasi mecranın çıkarları arasında bir ayrım yapıldığında aslında Türk vatandaşının, Türk toplumunun, Türk seçmeninin beklediği şey aslında devletin bekası, devletin geleceği, devletin ve toplumun aslında çıkarları açısından tavır alabilecek ve bu konuda gerektiğinde olumsuz tablolarda bile kendi çıkarlarını muhafaza edebilecek bir lider beklentisi var. Ve bu lider beklentisini aslında test ettiler ve Sayın Kılıçdaroğlu'ndan böyle bir performans beklemeyeceklerini bence gördüler. Dolayısıyla Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanımız defaatle uluslararası mecralarda bunu teyit etmiş, güçlü bir duruş sergilemiş bir lider olarak burada Türkiye devletini, Türk toplumunu temsil edebilecek bir figür olarak ön plana çıktı. Dolayısıyla dış politika yönüyle tabii ki hani tek tek incelediğimizde birçok dış politika konusu var ama benim dış politika açısından en önemsediğim şey aslında Türkiye'yi, Türk toplumu, Türk devletini uluslararası mecrada temsil edecek, Türkiye'nin çıkarlarını ne pahasına olursa olsun savunabilecek bir görüntüyü vermiş olması ve bununla ilgili de geçmiş olduğumuz dönemde yapmış olduğu, atmış olduğu adımlarla bir performans sergilemesidir ki bu önemli. Çünkü yani tarihsel olarak bakıldığında, liderler incelendiğinde aslında Türk toplumunun, Türk demokrasinin, Türk siyasetinde, cumhuriyetinde liderler bir ölçüde bunlarla irtibatlandırıyorlar. Bu performanslarıyla, yani Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün ülkemizi emperyalist işgale karşı koruyan mücadelesi, yine uluslararası mecralarda atmış olduğu adımlar, ülkemizin çıkarlarını savunan, ne pahasına olursa olsun savunan bir lider olarak biz anımsıyoruz. Tabii ki başka birçok yönü var ama bu özelliklere sahip olmayan bir figürün Bir lider konumuna gelmesi, siyaseti itici konuma gelmesi aslında Türk toplumu açısından da çok kabullenilmiyor. Dolayısıyla burada hem liderliği hem de devleti temsil etme pozisyonunda vermiş olduğu tablo Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha ikna edici geldi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun biraz özellikle dış politika tartışmalarından kaçındı. İçine girdiği tartışmalarda da aslında toplumun eleştirel baktığı noktalarda soru işaretleri oluşturdu. Terörle mücadele konusu, Türkiye'nin NATO'daki konusu, İsveç meselesi, işte Rusya ile ilişkiler, Batı ile ilişkiler konusunda aslında insanların kafasında daha fazla soru oluşturabilecek noktalara gelindi. Bu konuya hiç girmese belki kendisi açısından daha avantajlı olacaktı. Ama bu Sayın Cumhurbaşkanı açısından daha avantajlı bir duruma getirdiği kanaatindeyim.